Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ekonomist Özgür Demirtaş, Merkez Bankası'nın faiz indirimi yönünde karar alacağı iddialarına ilişkin yaptığı bir paylaşımda, lütfen faiz indirimi yapmayın, geri dönülmesi çok çok zor tahribatlar yaratıyorsunuz çağrısında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında konuştu. Burada konuşma yapan Erdoğan'ın beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasınlar. Bu yolda ben faizi savunanla beraber olamam, olmam. Bu görevde olduğum sürece faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim ifadelerini kullanmasının ardından Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapacağı yönünde beklentiler oluştu. Ee, Ekonomist Profesör Doktor Özgür Demirtaş Twitter hesabından paylaştı. Gelin dönün bu yoldan. Konuya ilişkin sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yapan Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Özgür Demirtaş şu ifadeler kullandı. İnsanın uykusu gelmiyor. Lütfen faiz indirimi yapmayın. Geri dönülmesi çok çok zor tahribatlar yaratıyorsunuz. Mega enflasyonun önünü açıyorsunuz. Faiz indirimi ile malları değerlenen zenginleri daha zengin, fakirleri daha fakir yapıyorsunuz. Geri dönün bu yoldan dedi değerli izleyicilerimiz. Bizler de paylaşımı aynen size aktarmış olduk. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşça kalınız.